BİM 11 Şubat 2025 Salı kataloğunda çoraplar, iç çamaşırları, temizlik, gıda ürünleri, abur cuburlar var. Dolu dolu bir katalog, sonuna kadar izleyin bence. Finish Ultimate bulaşık makinesi kapsülü 40'lı 199 lira. Peros çamaşır yumuşatıcısı 109 TL 3 farklı kokusuyla 5 litrelik bidonlar 50 yıkama yapabilirsiniz. Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcısı 60 yıkamalık 125 TL. Familia Plus Natural kağıt havlu 16'lı rulosu 159 lira. Familia Plus Natural tuvalet kağıdı 40'lı rulosu 239 lira. Domestos kötü koku avcısı yoğun kıvamlı çamaşır suyu 71,50 yaklaşık 1900 mililitre. Peros toz deterjan beyaz ve renkliler için 10 kilogramlık büyük paketi 269 lira. Cif lavabo ve fayans temizleyici ovma kremi 1,5 litre 95 TL. ABC klasik çamaşır suyu 4 litre 75 TL. Pril sıvı bulaşık deterjanı 5 kilogramlık bidonu 189 lira. Deep Fresh yüzey temizlik havlusu. Bu da arkadaşlar 100 adet var içerisinde 79,90. Sarı temizlik bezi Macromax 9'lu 45 TL. Ribana atlet kadınlar için 49 lira. Ribana atlet erkekler için 49 TL. Bikini slip kadınlar için 29,50. Erkek boxer'ı 49 lira. Kadın bato 36,50. 11 Şubat BİM kataloğunda böyle farklı şirin ürünler de var. Onlardan birisi Liones katlanabilir aynalı tarak 49,50. Nature Love ledli çerçeve 249 TL. Nature Love metal fotoğraf çerçevesi 139 lira. Nature Love takı askılığı 445 TL. Nature Love metal ayna 209 lira. Nature Love mantar led abajur 349 TL. Farklı bir ürün. Bunlar sürekli geliyor. Şok mağazalarına da geliyor bu abajurdan. Comfort Family kadın yarım konç taban altı havlu çorap 20,50. Comfort Family erkek yarım konç taban altı havlu çorap 22,50. Comfort Family çocuk yarım konç taban altı havlu çorap 18,50. Mikrofiber temizlik bezi 45 TL. Colgate üçlü etki diş macunu ikili avantaj paketi 89 lira. Her biri 125 ml arkadaşlar macunların. Bade Natürel saç toniği 100 ml 195 TL.
Emily saç bakım yağı 100 ml 69 lira. Flormar maskara 145 TL. Flormar stick kalem aydınlatıcı 155 lira. Colgate Extra Clean 1+1 diş fırçası 45 TL. Dermokil el kremi 30 ml 22,50. Yudum Egem'den sızma zeytinyağı 1 litrelik şişesi 190 TL. Yudum Egem'den Riviera zeytinyağı 1 litre 185 TL. Cem Siyah Zeytin yağlı sele 800 gram 99,50. Burcu doğranmış domates 400 gram 15 TL. İpekköy salça çeşitleri 69,75. Duru bulgur çeşitleri 1 kilogramlık 33,50. Tukaş kırmızı biber turşusu çeşitleri, kırmızı yakan biber, jalapeno ya da biberiye olmak üzere değişik arkadaşlar çeşit olarak 27,50 her biri. Melis pancar turşusu 680 gram 37,50. Şifa Baba süt reçeli çeşitleri 270 gram 45 TL. Seymen reçel çeşitlerinden böğürtlen ya da ahududu var. 85 lira 800 gramlık kavanozlar. Ülker teremyağı kase margarin 250 gram 32,50. Torku yağlı süt 1 litre 24,75. Videoyu beğenelim, destek için kanalımıza abone olalım, bildirim ziline tıklayalım, tümünü aç diyelim ve yorum yazalım. Beğendiğimiz ürünler veya tecrübelerinizin olduğu, görüşlerinizi belirtmek istediğiniz ürünler varsa lütfen paylaşın bizimle. Tamek haşlanmış Meksika fasulyesi 27,50. Dardanel ekonomik ton balığı dörtlü paketi 165 TL. Barilla makarna çeşitleri 500 gram 29,75. Doktor Oetker pancake artı krep 29,75. Tada mısır konservesi 400 gram 15 TL. Kremi sos, sos çeşitleri 37,50. Kremalı trüf mantarı, kremalı cheddar ya da kremalı pesto 37,50 her biri. Tat sıkı dostlar ketçabı 650, mayonezi 575 gram 75 TL. Burcu acı sos 100 ml 22,50. Green Life susam 200 gram 29,75. Yeni Kavaklıdere sirke çeşitleri üzüm sirkesi ya da elma 19,75. Doğuş bitki çayı çeşitleri limonlu, yeşil çay, bergamotlu ya da ballı zencefilli ıhlamur 34,50. Nutmaster yer fıstığı ezmesi 350 gram 55 TL. Züber Nutzilla kakaolu fındık kreması 315 gram 175 TL. Pasta Milan pasta keki 59 TL.
Wasa gevrek ekmek 59,50. Indomie bardak noodle çeşitleri 15 TL. Kellogg's Coco Pops 45 TL. Doktor Oetker karbonat 600 gram 42,50. Kühne hardal çeşitleri acı ya da normal 47,50. Tamek Korean barbekü sos 32,50. Gusto çikolatalı kruvasan 44,75. Billur iyotlu sofra tuzu 17,50 500 gram. Hotline enerji içeceği 1 litre 29,50. Cafe Crown çekirdek kahve çeşitleri biri kavrulmuş, hatta biri biraz daha sert, biri biraz daha yumuşak 149 lira. Obsesso Frappe soğuk kahveler tanesi 27,50. Uludağ portakallı gazoz 1 litre 29,50. Torku bisküvi çeşitleri 26 TL üçlü paketler. Oylum Waffles gofret 400 gram 36 lira. Patiswiss draje 99 lira. Bebeto yumuşak şeker 35 TL. Ülker Napoliten sütlü çikolata 90 gram 64 lira. Torku Miniki Nuga Bar 55 TL. Eti Kara Antep fıstıklı bitter 59 lira. Ülker Saklıköy üçlü 41,50. Ülker Biskrem Cookie 41,50 üçlü paket. Ülker Çokoturta 23,50. Eti Burçak çok tahıllı 11,50. Ülker Olala Frambuaz 36 lira. Biscolata Mood 39 lira. Eti Kraks 21,50. Ülker Badem Kraker 21 lira. Wafer Master Gofret 49 lirayken Ülker Halle beyaz çikolata kaplı 54 lira. Biscolata Nirvana Gofret 45 TL. Biscolata Sticks Bitter 19,50. Eti Popkek Canga 9,50. Jimmy oyuncaklı yumurta üçlü 32 TL. Çok teşekkürler videoyu izleyenlere, beğenenlere, yorum yazıp abone olan, destek veren tüm takipçilerime selamlar olsun. Vefalı abonelerimiz baş üstünde. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.